Evet arkadaşlar, bugün cubecraft serverında egg wars oynuyoruz. Uzun zamandan beri cubecraft girmiyordum arkadaşlar. Bir değişiklik yapalım, biraz Cubecraft'ta egg wars oynayalım. Bu şekilde şöyle bir ayarlayayım ben şurayı. Tamam. Ay, uzun zamandan beri girmiyordum. Overpowered mı vermişler? Overpowered vermişler herhalde. Setlerim, setler böyle güçlü görünüyor. Hemen ben yan tarafı bitireceğim. Şöyle hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Bize gelen var mı? Yok. Evet, bizim arkadaş da iyi oynuyor. Turuncuyu bitir bitirmeye gideceğiz büyük ihtimal onunla beraber. Bak şuraya parkur yapabilirsin. Bak parkur yapabilirsin. Heh, adam hapisten oluyor. Yetiştirmez inşallah, yapamaz. İnşallah yapamaz. Kıracağım onları, kıracağım. Kırdım, kırdım, kırdım. Dur, dur, kazma. Kırdım. Oo, kılıç çıkarttı adam. Adam kılıç çıkarttı arkadaşlar. Ve ve işte bu. Evet. Turuncuyu eledik. Evet, güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Hemen biraz daha bir tane daha kılıç almam lazım aslında. Kılıç, kılıç alayım diyeceğim de otuz iki değil mi? otuz iki tane ya. Hiç beklemesem de direkt hatta kılıç mı alsam acaba arkadaşlar? Neyse tamam, oldu oldu tamam, birikti. Bizim arkadaşlar oraya gidiyor. Çok güzel abi. Bizim arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. Biraz hızlı konuştum arkadaşlar, farkındayım. Biraz altı elma alalım. Otomatik zıplama mı açık? Evet. Hemen denetimle otomatik zıplamayı kapatalım. Otomatik zıplamaya çok gıcık oluyorum. Kendi kafasına göre hareketler yapıyor ya. Neyse, bizim arkadaş öldü herhalde. Şu altınları atalım fazlasını. Biraz yemek alayım. Biraz blok alayım. Hemen sarıya gideceğim çünkü sarı opsiyon olabilir. Bizim arkadaş buralara falan blok koyuyor. Biraz parkur yapamıyor herhalde. Ben zıplaya zıplaya geçiyorum, o geçemiyor. Hızlı bir şekilde şöyle yukarı çıkalım. Oradan gelecek ama. Şöyle çıkalım. Aa, gelmiş bu hatta. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Arkadan vuracak. Abi be, amacım şeydi, oradan geçip oradan oraya eklerine yol yapacaktım ya. Yapamadım, olmadı. Neyse, biz hangi takımız ya? Biz yeşilmişiz. Yeşil miyiz? Evet. Biz yeşil yok, maviyiz biz de. Demirler şurada. Optifine'de kurmayı unutmuşum arkadaşlar bu arada. Optifine niye kurmadıysam. Neyse, şu yellow'u da bitirelim. Hemen setlerimizi alalım. Onlardan fazla bir şey kaplamamışlar. Kaplamamışlar zaten herhalde. Şöyle on sekiz tane blokla tekrardan kırmaya gitmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Kırmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar siz de videoları beğenmeyi unutmayın. Hala da kanalıma abone olmayan arkadaşlar var. Onlar da aşağıdan kırmızı abone ol butonuna abone olabilirler. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız. Evet, şu anda sarı sarı yapma sarı onu bana. Aşağı aşağı düşmedi, aşağı düşmedi, aşağı düşmedi. Neyse tamam tamam tamam, soru yok, soru yok, soru yok. Kırdım kırdım tamam. Çok güzel. Şunu ikinci elime alalım. Sol elimize alalım. Arkadaşlar kılıç var. Arkadaşlar kılıç var tabi abi. Arkadaşlar kılıç olunca biraz sıkıntı. Bir de hani biz sürekli bir sekiz oynadığım için bunu tutturmak da zor geliyor bana. Kaç abi, kaç, şöyle kaçıyormuş gibi yap, kaçıyormuş gibi yap. Biraz demir biriktireceğim. Biraz demir biriktireceğim. Bir kılıçlık bir demir biriktirirsem. Ha, bu da çok iyi oynuyor gibi görünmüyor ama bir kılıçlık abi ya. İki tane daha demir. İki tane daha demir. Bir de altın elma alabilirsem altın elma alacağım arkadaşlar. Evet, o da mavi şeyde şu anda köylüde.
Şöyle yapıp yukarıdan abi şuradan alışveriş yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Vurma vurma vurma, dur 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 dur. Abi karnım acıktı, o yüzden. Ölebilirim ölebilirim ölebilirim. Ölebilirim ölebilirim ölebilirim. Öldüm ya, öldüm ya. Tamam olsun olsun, güzel güzel. Bayağı güzel bir iş çıkarttık, yeşiller kalmış. Derken yeşilli geldi ve bizi... Abi. Heh, hı. Evet. Evet. Abi bir tane bile tutturamadı. Abi ya kırılacağız. Ben direkt kaçacağım. Evet kırıldık. Ben direkt şöyle ortaya kaçayım. Kaç kaç kaç. Kaç. Hiç canım gitmedi. Şeyden herhalde. Ee, ilk başta şeyde oluyor. Geliyor mu? Geliyor peşimden. Peşimden geliyor. Neyse bırak bırak. Düşürmeyi deneyecektim ama düşmezse sıkıntı yaşarız. Buralar biraz karışık. Tam haritada bilmiyorum. Ölmek de istemiyorum. Ölmek de istemiyorum. Hani bundan kaçarsam çok büyük işler yapabilirim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bizim eleman ölmüş mü? Bizim eleman mavi ölmüş ya. Şimdi açlıktan da ölebilirim. Evet bu sefer üç kişilik. Evet bu haritayı biliyorum, evet. Şu pembeyi direkt kıralım. Normal vermişler. İyi bakalım ne yapabileceğiz bakalım. Burada pembe var. Hadi bakalım baş başlasın. on saniyemiz var. Kitimizi yine bunu seçtik arkadaşlar. Ee, neyse bırak bu kalsın ya. Altın elma her zaman lazım oluyor. Bir de Overpowered'da fazla bir daha şey olmuyor da. Normal girince bayağı bir yardım oluyor. E ben hangi takımdayım? Mavideyim ve mavi iki kişi abi. Muhteşem. Hadi bakalım. Kazmamızı da aldık. Ben hızlı bir şekilde gitmem lazım. Bizim koyu yeşil arkadaş mavi şuradan tamam. Abi her renkleri karıştırıyorum ya. Bütün renkleri karıştırıyorum. Şunları alalım. Altın elmayı yemek yerine kullanacağım arkadaşlar. Biftek yerine kullanacağım. O yüzden almadım. Görmüş olduğunuz üzere biftek. <laughs> Abi düştüm ya. Pembeden de düşmüş herhalde birisi. Düşmemiş tamam. Hadi bakalım. Çok basit bir şekilde düştüm. Geliyorlar abi. Yani muhteşem İngilizcem, İngilizcemle takım arkadaşıma katkıda bulunmaya çalışıyorum. Şunu alacağım. Şöyle blok alayım da hani en azından bir adamlara karşılık verebileyim. Adamlar geldiler. Şöyle bir kapatayım kapatayım. Ha bunda da kırıldık ya. Tabii hiç yani böyle ısınmadan girdim hani bildiğin. Oha oha ya. Gir abi tekrardan gir. Son part arkadaşlar.
Hani direkt girdim oynuyorum. Şuna gireyim ya. Bu sefer takım kişisi kalmayalım. Orada düşmesem belki kazanabilirdik. Bakın başlasın. beş, dört, üç. Hadi başla bakalım. Bunu alalım ya. Bu maçı kazanalım. Overpowered item. Normal can. Evet. dört takım var. Herkes beş kişi mi? Biz dört kişiyiz. Abi biz niye dört kişiyiz ya? Neyse tamam hadi bakalım. Şurada bir tane demir olması lazım. Oraya gideceğim. Şu oraya gidecek bak bak. Bana bak kardeşim, o demirler benim, anlaştık mı? Koş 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 koş. Lan. Evet devam. Devam. Koş. Koş. Onlar benim. İşte bu. Evet. Overpowered verildiğine göre direkt ortaya gidip malzeme alacağım. Setimi çektim. Kılıç alamıyorum. Kazmayı alayım. Yemek alayım. Geri kalanla da blok alalım. Tamam. Şu şekilde hemen ortaya gitmeyi deneyeceğim. Şimdi büyük ihtimal herkes obsidian olacak arkadaşlar. Hem daha az takımız. Biraz da haritalar uzak olduğu için büyük ihtimal herkes obsidian olacak. O yüzden de direkt gitmeyeceğim. Malzeme toplayacağım ama bu eleman bunları götürmemem lazım. Bak koşuyor, doğru koşuyorum bak. Yolu kısaltarak gidiyorum arkadaşlar. Bak gidecek, gitmedi. Gitmedi. Evet gitmediyse burada ölecek. Hadi. Kaçmaya çalışacak. Evet bunu gönderdik. Ah be ah be. Olsun, ona kaplamamışlar ha. Komşuyu kırarsak güzel maç çıkartabiliriz. İki base'de verimli bir şekilde kullanabiliriz. Çok güzel olur. Birileri kırıldı herhalde. Evet pembe kırılmış. Biraz demir lazım abi. Bizim demirleri hiç boş bırakmıyorlar ya. Bu çocuk ne yapıyor burada? Oyunun başlandığından beri çocuk orada. Demirleri ben alayım. Demiri alayım. Şöyle durayım ki hem demir alayım. Hadi. Veriyor mu demir bana? Şöyle mi durmam lazım illa? Önceden yetişiyordu herhalde. Önceden yetişiyordu diye biliyorum ama neyse. Şuradan bir kılıç. Şuradan bir kazma. Şuradan bir yemek. Şuradan bir blok. Altın elma, tamam. Şunları koy abi şuraya. Şunu şöyle diz. Biraz blok ve devam. Devam devam devam. Yan taraf opsiyon olmadı büyük ihtimal, light blue. Hem de üç kişiler. Burada pembe var. Pembe setsiz. Ortayı topluyor bak. Pembeye bak ya. Ablacığım. Ablacığım. Burada setsiz olanları bitiriyorlar yalnız. Bunu sana söylemediler mi? Light blue kaplamamış abi. Evet geliyorlar. Gördüler mi beni? Yukarıdan gitmekte amacım olmadı. Olsun, sorun yok. Biz de böyle gideriz. Aa beni görmedi, şey yapmadılar ha, hiç takmadılar gibi. Evet light blue'yu da kırdık. Bu arkadaşın elinde kazma var. Bunu büyük ihtimal öldürebilirim. Zaten bana hiç vuramıyor neredeyse. Şu şekilde. Lan lan. Hey bak. Bir de bir on iki de vurmuyor. bir sekiz gibi vuruyor. Artık öyle abla, abi, abiciğim. Ablacığım. <laughs> Artık öyle abiciğim.
Neredesin? İkimiz de birbirimizi vuramıyoruz. Abi kılıç. Heh, oh be. Tamam, bunu öldürdük. Kılıcım kırılacak abi. Kılıcımın yarı canı kalmış ya. Şuna da alacağım çünkü onun altın elması var. Neyse. Ben seni koruyorum. Bak cücük. Aradan çekil bakayım sen. Aradan mı çekil? Neredesin? Ses geliyor buradan. Evet. Abi kılıcım kırılacak. Bak bak maviye bak, mavi hiçbir şey karışmıyor mavi. Ya kılıç, kılıç kalmayacak şimdi kılıç. Hadi baya baya vurdum, baya baya vurdum evet. Azıcık kılıçlık malzeme topladım. Yellow. Aa, sadece biz kalmışız, çok güzel. O yüzden kaçıyorsun demek sen ha. Gel bakayım, takip edeceğim ben bunu. Geri dönebilir. Geri dönebilir, beni vurmaya deneyebilir. Vurmadı, tamam. Şuradan yolu kısaltıyorum. Evet, şu kılıcı da alamadık. Abi adam kılıcını attı ya. Ben de kılıcımı hemen değiştireceğim. Hemen şuradan bir kılı-, kılıcı değiştirdim. Çok güzel, helal bizim adam. Oo abi maçı alıyoruz, evet evet. Maçı alıyoruz. Şu demiri atalım ya, elimize boşuna şey yapmasın, görmesin. Ah be. Üzerime atlayabilir. Oo, havadayken bir kez daha vurdu. Hani üzerime atlayacağını biliyordum ama beş kilim varmış bu arada arkadaşlar. Bizim öbür takımdakilerin ikisinde sıfır. Bir tanesinde yedi var. Hani biz, ben ve o adam taşıyoruz maçı. Orada diamond kasılıyor. iki kişi kalmış oyuna. Koskocaman oyuna iki kişi kalmış. Adam oradan diamond alacağım diye uğraşıyor. Egimiz de bizim açıkmış. Bize kimse gelmemiş ya. Güzel korumuşuz demek. Evet. Orta orta olduğu için fazla bir malzeme gerek yok. Adam da orada görmüş olduğunuz gibi yukarıya falan çıkıyor. Bizi bayağı bir uğraştıracak. Belli ki. Şuradan malzememizi alalım. Gerisine blok alacağım. elli üç, elli üç tane blok yetmeyebilir. elli tane. Şöyle, çünkü o yukarılara falan çıkıyor. O bizi uğraştırabilir. O yüzden şu bundan fazla aldım. Onu arkalarsam çok güzel olur. Öbür adamı da gözden kaçırmamak lazım. Light Blue. En son oradaydı. Bir ona uğrayayım öncelikle, tamam. Pembe zaten yukarılara falan çıkıyor. Değişik değişik hareketler falan yapıyor. Öncelikle biz Light Blue'ya uğrayalım. Ondan sonra pembeye gideriz. Maçı da büyük ihtimal kazanırız arkadaşlar. Ve ondan sonra videoyu bitiririz. Orada adam herhalde. Adam orada değil mi ya? Adam balta almış abi. Balta biliyorsunuz. Vuruş hızı yavaş olsa da bir vurduğu zaman bayağı bir canı götürüyor. Ama bu arkadaş fazla kullanmasını bilmiyor baltayı. Şöyle indirelim, indirelim. Kafasına kafasına. Dur.
Evet evet evet. Devam et, devam et. Az daha git geri geri. <laughs> Adam kendi kendine geri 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 düşecek neredeyse. Şunu alalım malzemeyi. Evet. Bir altın elmalık bir malzememiz çıktı. Onu da hemen şöyle üst yere. Evet, kazandık. G G yazalım, bir experience'ımızı alalım arkadaşlar. Çok güzel maçlardı. Başta kazanamamış olsak da, başta fazla bir şey yapamamış olsak da sonlara doğru güzel bir maç kazandık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.